Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün neredeyiz? Sizlerle beraber Balıkesir Gönen. Gönen'e 7 kilometre, köye 1 kilometre mesafede 10 dönüme yakın 9800 metrekare çeltik tarlası. Alt tarafımızda resmi yol var. Sulama pompaj sistemi var. Yanından yine bir yol geçiyor. Teraslama yapılmış bir tarla. Burada çeltik ekilmiş. Bazı bölgelerde buğday, iki asat alınan bölgeler de var. Ama burasını çeltik olarak kullanmışlar teraslama şeklinde. Tarlanın üst tarafından çekimimize devam ederek sizlere kıyı bucak bir gezelim. Evet değerli takipçilerimiz, resmi yolumuz vasıtamız aşağıda pompaj dediğimiz sulama pompajı hemen alt ucumuzda tarlamız. Alt tarafta bir teraslama, hemen yanımızda bir teraslama. 3 bölüm şeklinde ayırmışlar. 10 dönüme yakın bir yerimiz. Biz tarlanın üst tarafından çekimlerimize devam edelim. Komşumuz görüyorsunuz ceviz ekmiş sınırlara. Hemen yan tarafında yine çeltik arazisi. Üst taraflarda kuru tarım yapılmış. Yani hem sulu hem kuru tarıma uygun olan bir bölge. Gönen'e yakın. Gönen'e 7 kilometre, köye ise 1 kilometre. Köyü görüyorsunuz. Evet, köyümüz kuş uçuşu 1 kilometre yok bile ama 1 kilometre diyelim. Evet değerli takipçilerimiz, yerimiz buradan devam ediyor. Diğer ucu da buradan aşağı doğru devam ediyor. Çift yola cepheli teraslama yapılmış çeltik arazisi. Yerimiz güzel bir bölgede. Etrafımız çam ormanları. Farklı bir şu tarafı komple çam ormanı. Köylülere ait çam ormanı. Gönen'in doğu kısmında kalıyor.
Vasıtayla yaz, kış ulaşılabilir bir bölge. Buralarda bazı küçük küçük hobi evleri dediğimiz yerler. Altta komşumuz küçük bir hobi bahçesi ev olarak yanına koymuşlar. Alt tarafında yolu geçiyor. Siz de hobi tarlası yapabilirsiniz. Burası tarım arazisi. Çeltik icarları bu yıl biraz yükseldi. 5'e veren var, 8'e veren var, 10'a kadar dönüm başına icarı olan bir yer. 3 teraslama demiştik. Evet, burasını bir teraslama tabak yapılmış. Yine burada da aynı şekilde teraslama. Alt tarafında tek tabak halinde kullanmış çiftçimiz. Burası şimdilik yeni sahibini arıyor. Fiyatı iç açıklamalar kısmında var. Evet değerli takipçilerimiz, sizin de bir yeriniz, arsanız, tarlanız, villanız, satılık yeriniz var ise Gönen Güçlü Emlak aracılığıyla satabilirsiniz. Evet, tarlamızı görüyorsunuz. Üst kısmından bu şekilde dümdüz, tabi teraslama yaparak düzlenmiş. Her tabakası dümdüz 3 bölümden. Hemen tarlanın yanından drenaj atılmış küçük bir hendek. Suların fazlalıkları buradan veyahut da kışın işte küçük bir akar bir dere şeklinde bir küçük dere. Evet değerli takipçilerimiz, ne diyoruz? Bazı abonelerimiz, müşterilerimiz diyor ki burada ne yapabiliriz? Şu anda çeltik olarak ekilmiş bir yerimiz. Komşumuz aynı şekilde aynı yere kuru tarım ve işte iki asatlı İki hasat almış yılda bu şekil. Üst tarafı otlak olarak fi veyahut da farklı bir ekim yapmışlar. Arpa, yulaf da olabilir. Burayı da yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Bu aradaki tir deriz biz. Onları düzlersin. Burasını tek tabaka halinde ve bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama çeltik getirisi daha iyi olduğu için buraya çeltik ekilmiş. Evet, teraslama şeklimiz bu şekilde devam etmiş. Yine 3 bölüm. Diğeri oradaydı. Burası da biraz kot farkı var. Görüyorsunuz değerli takipçilerimiz. Burada nereden baksan 1, 1,5, 2 metreye yakın bir kot farkı, yani teraslama olarak olduğu için çeltik biliyorsunuz suda yetişen bir ürün. O yüzden bu şekil yapmak zorunda. Çok işçilik yapılmış. Evet, buraya sahip olursanız teraslama maliyetini düşük. Fiyatımız zaten iş açıklamalarda var. Yerimizi gösterdik. Evet, burası ana yol. Yaz kış açık olan bir yolumuz. Büyükşehir burada çalışma yapmış. Yandaki drenaj giderlerini yapmış. Görüyorsunuz şuraya büz koymuşlar. Yine aynı şekilde ileride de aynı şekil var. Tarlalara giriş yerlerini Büyükşehir Belediyesi çalışarak buralarını yaptırmış. Hemen altımızda sulama pompajı 9800 metre 10 dönüme yakın bu arazimiz satılık değerli takipçilerimiz. Köye yakın, Gönen'e yakın, Manyas anasfaltına yakın. Konum olarak çok güzel bir bölgede. Gönen'e 7 kilometre, köye ise 1 kilometre. Biraz düzlendiği için buraları bataklık. İşimiz gereği çizmemizi giydik. Bugün rahatız.
Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz, sizin de bir yeriniz varsa Gönen Güçlü Emlak aracılığıyla satabilirsiniz. Eğer sizin de bir ihtiyacınız tarla, bağ evi, çiftlik varsa sizler için de araştırıp kriterlerinize uygun yer bulabiliriz. Bizimle iletişime geçin. Gönen Güçlü Emlak kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Sağlıcakla kalın. 2024'te kazançlı, bereketli, sağlıklı, huzurlu seneler geçirmenizi diliyoruz. 2023'ün sanırım son videolarımız olabilir. Efendim sağlıcakla kalın. Güçlü Emlak'ta kalın. Yatırımda kalın.